Konuğumuz siyaset bilimci Ali Fuat Gökçe ile konuşacağız. Sayın Gökçe, hoş geldiniz.
Merhabalar Samet Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Tabii iyi yayınlar diliyoruz ama oldukça kötü bir manzara var. Dün akşam İsrail'in sivilleri vurmasında bir başka aşama daha oldu. Biraz önce de söyledim. Cami, kilise, hastaneden sonra pazar yeri de vuruldu. O görüntüler de şimdi ekranlara geliyor. O vurulma anının ardından yaşanan ne yazık ki kaos ve acı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sivillerin hedef alınmasını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Samet Bey, tabii yani bütün bunlar İsrail'in hedef gözetmeksizin bu savaşta saldırıların devam edeceğinin de göstergesidir. Yani şimdi pazar yeri, yani bunun ötesinde hastane vurdu. Daha da ötesinde işte kilise vurdu, cami vurdu. Bildiğim kadarıyla 16 tane cami ve ki bunlar içerisinde tarihi camiler var. 7. yüzyıldan kalma camiler var.
Cami sayısı 27'ye yükseldi galiba hocam.
20, evet, 27, bakın 27'ye yükselmiş. Yani ve bunun içerisinde tarihi camiler var. 7. yüzyıldan kalma camiler var. Bu ne anlama geliyor? Kültürel mirası da yok ediyor. Yani geçmişten günümüze kalan kültürel mirası da yok ediyor. Kiliseleri vuruyor, ibadet yerlerini vuruyor. Yani hastanede tedavi gören kadınları, çocukları, silahsız, masum kişileri, orada hizmet veren, en doğal hizmeti veren doktorları, sağlık çalışanlarını vuruyor. Daha bunun ötesi yok yani. Pazar yerini vurmuş ya da bir başka yeri vurmuş, evi vurmuş, hastanenin yakındaki 4 tane binayı vurmuş. Yani bu İsrail denen ve İsrail'i yöneten insanlıktan nasibini almamış Savunma Bakanı'nın vermiş olduğu talimatlarla ya da Başbakan'ın vermiş olduğu talimatlarla bunlar her şeyi yapabileceklerini gösterdiler. Yani gelecekte de yapabileceklerini gösterdiler şimdiki yaptıklarıyla. Dolayısıyla kabul edilebilir bir şey değil. İnsanın içi sızlıyor. İşte siz de biraz önce dediniz, iyi yayınlar diliyoruz ama bu artık bir diyaloğa başlarken ki rutin sözler, bunları söylüyoruz ama içimiz sızlıyor. Akşam acaba bugün nereye vuracaklar? Sabah kalkıyoruz, acaba nereye vuracaklar? Gece geç saatlere kadar izliyoruz. Yani bütün bunlar bizlere de travma yaratıyor. Bakın bizde yarattığı travmayı artık geçtik. O çocukların gözlerindeki travmaları okuyabiliyorsunuz. Donuk gözlerle bakıyorlar, şaşkın bir şekilde bakıyorlar, korkuyorlar, titriyorlar ve sonra da doktor onu teselli edince, kucağına alınca da ağlıyor. Yani bunlar var. Ya bu travma yıllarca geçmeyecektir. Bu travma o çocukta geçmeyecektir. Geleceğe de aktarılacaktır. Belki barış olsa bile kendi çocuklarına bunu aktaracaktır. Yaşadıklarını aktaracaktır. Dolayısıyla buradaki düşmanlık, buradaki
Hocam izninizle şu an ekrana gelen görüntüleri de izleyicilerimiz için de hatırlatayım. Şu an Gazze'ye tıbbi yardım gidiyor. Ankara'dan canlı görüntüleri görüyoruz.
Uçak yükleniyor ekipler tarafından. Bu uçakta Cumhurbaşkanlığına ait bir uçak, Sağlık Bakanlığı da duyurmuştu. O yardımlar için şimdi de gördüğünüz gibi yükleme yapılıyor ama şunu da hatırlatalım. Türkiye ilk gün hemen harekete geçerek bölgeye yardımları da göndermişti. Şimdi tıbbi yardım gidiyor. Bunun yanında şunu da hatırlatmak lazım. Lütfen cümlelerinizi unutmadan bunları da ekleyerek, yorumlayarak devam edin. Dün de önemli bir gelişme olmuştu. 15. günde artık yardım gitmesi için Mısır tarafındaki Refah sınır kapısı açılmıştı. O sınır kapısından da sadece, sadece diyorum çünkü çok küçük bir miktar, 20 yardım tırının geçişine izin verildi. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Lütfen cümlelerinizi ekleme yaparak devam edebilirsiniz.
Evet Samet Bey, işte dediğim gibi yaşanan bir travma var. Bunlar kolay atlatılacak şeyler değil ve ülkedeki, dünyadaki barışı engelleyen işte bu geçmişte yaşanan, bugüne gelen travmalar ve bugün yaşanıp da geleceğe aktarılan bu travmalardır. Bunu bir kere son bulması lazım. İşte Türkiye bunun için çabalıyor. Türkiye daha önceki insancıl ve barışçıl dış politikasını bugün de sürdürüyor ve bu krizin ortaya çıkmasına itibaren de ilk elini taşın altına koyan ülkelerden bir tanesi ve yardım tırlarını, yardım uçaklarını göndermişti. Dün de ilk yardım tırları Gazze'ye girdiğine dikkat ettiyseniz orada Türkiye'nin göndermiş olduğu, AFAD'ın yollamış olduğu yardım malzemeleri var o tırların üzerinde. Yani ilk oraya giren yardım malzemeleri de bizim gönderdiğimiz yardım malzemeleri. Yani bu şu ülke yollamış, bu ülke yollamış önemli değil ama önemli olan oraya yardım malzemesine gitmesi. 20 tır da yetmez. 20 tır değil, oraya 200 tır, 2000 tır, 2 milyon tırın içeri girmesi lazım. 2 milyon kişi yaşıyor. Bugün su, işte yiyecek, gıda, hatta hastane için sağlık malzemeleri lazım. Bunun ötesinde enerji kaynakları lazım. İşte mazot lazım, benzin lazım. Yani bütün bunlar da sağlanması lazım. Çünkü Gazze'de enerjiye ihtiyaç var. Orada çocuklar var, kadınlar var, elektriğe ihtiyaç var. Bütün bunların sağlanabilmesi için de, jeneratörleri çalışabilmesi için de benzine ve mazota da ihtiyaç var. Bunlar da oraya temin edilmesi lazım. Ama bunu istemeyen de bir İsrail var. Çünkü bu benzin ve mazotla birlikte kendilerine bunu kullanılabileceğini düşünen bir İsrail var. Dikkat ederseniz gıdaya ya da bir başka sağlık malzemesine sesini çıkarmayan İsrail özellikle enerjiye dönük mazot ya da benzinin gönderilmesini istemedi. Çünkü bunun askeri bir amaçla kullanılabileceğini düşündüğü için bunu istemiyor. Halbuki orada hastanelerin jeneratörlerinin, okulların, Birleşmiş Milletler'deki sığınanların jeneratörlerinin de bunlara ihtiyacı var.
Evet.
Ama bunu engellemek istediği bir İsrail var. Nasıl bir zihniyet, nasıl bir insanlık bilemiyorum. Tabii işte biraz önce söylediğim gibi insanlıktan nasibini almamış yöneticilerin, siyasilerin elinde olan İsrail halkı da oradaki bu gelişmelere duyarsız kalıyorlar. Onlar da duyarsız kalıyorlar maalesef.
Evet.
Yani halk olarak tepkilerini göstermiyorlar ve böyle bir insanlık dramı yaşanıyor.
Sizin de dediğiniz gibi hocam, tabii ki orada ihtiyaç 2002 milyon tırda olsa anca ihtiyacı karşılayacaktır. O ihtiyaçlar içinde yakıt önemli noktalardan biri. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi hastanede de kullanılıyor, yoğun bakımda kullanılıyor. Şimdi tekrar canlı görüntülerde ekrana gelirken ben de biraz da izleyicilerimize bilgi paylaşmak istiyorum. Cumhurbaşkanlığına ait bir uçak Gazze'ye yardım amacıyla ilaç, tıbbi malzeme ve 20 uzmandan oluşan hekim grubuyla Mısır'a hareket etmek üzere. Gördüğünüz gibi biraz önce doktorlar bindi, canlı yayında gördük. Şimdi de tıbbi yardım malzemeleri bindiriliyor. Uçakta 20 uzmandan oluşan hekim grubu da bulunacak. Ekip Mısır Sağlık Bakanlığı ile yapılan planlamalar çerçevesinde El Aris Havaalanı'nda ve Refah sınır kapısında kurulacak Sahra Hastanesi'nde fizibilite çalışmalarını gerçekleştirecek. Mısır Sağlık Bakanlığı tarafından iletilen ihtiyaç listesindeki ilaç, tıbbi sarf malzemesi ve tıbbi cihazlar 3 kargo uçağıyla gönderileceğini belirten Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, ayrıca gerekli koordinasyonun sağlanmasının ardından bir gemiyle Sahra hastaneleri ve ambulansların bölgeye sevkiyatının planlanmakta olduğunu da belirtmişti. Bunu da hatırlatalım izleyicilerimiz için. Şimdi de gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığına ait uçakta yükleme işlemleri yapılıyor. Tıbbi sarf malzemeler, ihtiyaç duyulan malzemeler o noktaya götürülüyor. Yardımlar önemli Gazze için ama 15. güne kadar, yani geride kalan güne kadar herhangi bir yardım malzemesi içeriye girişi yapılmamıştı. Gazze hattının içerisine girişi yapılamamıştı. Refah sınır kapısı hatta bombalanmıştı, onu da hatırlatalım. Savaşın ilk günlerinde Refah sınır kapısı Gazze'nin diğer bir ülkeye, Mısır'a açılan tek sınır kapısıydı. O kapıda İsrail tarafından bombalanmıştı. Dolayısıyla geçiş yapılamıyordu hiçbir şekilde. Ama dün itibariyle yapılan anlaşmalar sonucu, İsrail'in izin vermesi sonucu Mısır tarafından yardımlar başladı ama 20 tırlık bir yardım geçirildi sadece.
Onu da şimdi sizinle değerlendiriyorduk hocam. 20 tır yeterli bir ihtiyaç değil. Çok fazla ihtiyaç olduğunu dile getirmiştiniz. Umarız önümüzdeki günlerde bu yardım tırlarının sayısı artar ama daha büyük dileğimiz savaşın, yani oradaki çatışma durumunun durması, İsrail'in uyguladığı o ambargonun durarak, bombardımanın durarak bölgede bir siyasi anlaşmaya gidilmesi, ateşkes anlaşmasına gidilmesi öncelikli içimizden geçen dileğimiz ve isteğimiz. Ama burada şunu da hatırlatacağım, soracağım size hocam. Birleşmiş Milletler burada hangi adımları atmalıydı? Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nda bir ateşkes çağrısı yapılması için yapılan oylamada Amerika Birleşik Devletleri ateşkese karşı olumsuz oy kullandı. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Siyasi olarak bir atılması gereken adımlar atılmıyor mu?
Evet Samet Bey, şimdi bakınız Birleşmiş Milletler'in barışı sağlama, çatışmaları önleme misyonu hiç yok. Yani bu olmadı. Birleşmiş Milletler'in diğer kültürel faaliyetlerde, sanatsal faaliyetlerde ya da diğer toplumsal faaliyetlerde hizmet vermesi daha uygun diye düşünüyorum ben. Çünkü bugüne kadar dünyanın neresinde bir çatışma varsa bu çatışmada bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesinden bir tanesinin bu çatışmanın tarafı olduğunu biliyoruz. Ve bundan dolayı da orada yapılan oylamalarda mutlaka o ülke tarafından veto edilmektedir. Ki burada büyük ekseriyette de Amerika Birleşik Devletleri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda Birleşmiş Milletler'in ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir barışa yönelik bir görevinin olmadığını, işlevinin olmadığını net bir şekilde söylemek mümkündür. Şimdi Birleşmiş Milletler nezdinde adımlar atılıyor, kınama mesajları hazırlanıyor. Bakınız, bırakınız ateşkesin sağlanmasını, kınama mesajını dahi engelliyorlar, veto ediyorlar. Bu çok ilginçtir. Veto ediyorlar. Dolayısıyla böyle bir durumda Birleşmiş Milletler'de bir şey beklemek imkansız. Ancak Birleşmiş Milletler'in liderliğiyle demeyelim de girişimiyle dün Kahire'de bir toplantı düzenlendi. Bu toplantıda Barış Zirvesi, Sayın Dışişleri Bakanımız da katıldı. Bakınız o toplantıya katılanlar kimler? 35 ülke katıldı. 4 tane de uluslararası örgüt katıldı. 35 ülkenin 9'u Müslüman ülke, diğerleri batılı ülkeler. Yani 39 tane Müslüman ülke var. Çok ilginç. 4 tane sivil toplum örgütü var. Bunun 3 tanesi batılı ülkelerden geliyor. Bir tanesi Arap Ligi'nden geliyor.
Bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Yani burada çağrıya Mısır Devlet Başkanı Sisi'nin yaptığı belirtiliyor. Kim neye göre çağrıldı? Tabii biz içeriğini bilemiyoruz bu toplantının. Yani kimler Sisi düzenledi, işte Birleşmiş Milletler'in girişimiyle oldu deniyor. Neye göre çağrıldılar onu tam bilemiyoruz ama buradaki rakamlar çok korkunç. Yani 9'a 24, 26, 26'ya 9, 26 batılı ülke ve bunlar hepsi de bu sorunu çıkaran ülkeler. Bakın bu sorunu çıkaran ABD, İngiltere, işte batılı ülkeler, Almanya orada temsilci bulunduruyor. 9 tane Müslüman ülke orada temsilci bulunduruyor. Burada nasıl bir karar alacaksınız? Nasıl bir rasyonel karar alacaksınız? Nasıl bir burada bir sonuç ortaya çıkacak? Bu kafalarda soru işareti tabii. Bir ikincisi, şimdi bu çatışmanın iki tane temel destekleyicisi olduğunu biliyoruz değil mi? Yani bunu bütün televizyonlarda konuştuk. İşte İsrail'i destekleyen ABD, işte Hamas'ı destekleyen de İran olduğu söyleniyor. Şimdi peki bu toplantıda ABD varsa İran neden yok? İran yoksa ABD neden var? Yani bu sorular hep yani kafamıza soru işaretleri. Bu şekilde taraflı bir toplantıdan da bir sonuç çıkacağını ben şahsen beklemiyordum ki keza öyle oldu. Bildiğim kadarıyla hiçbir sonuç da çıkmadı.
Hocam orada İran'ın bulunması gerekmiyor muydu? İlk günden beri desteğini, Gazze'ye olan desteğini, Filistin'e olan desteğini dile getirmişti. Neden orada yok?
İşte evet işte ben onu diyorum. Bu toplantıda katılımcıları kim neye göre çağırdı? Bu katılımcılar neye göre belirlendi? İran neden çağrılmadı? ABD neden çağrıldı? ABD çağrıldıysa İran neden çağrılmadı? Yani neden yoktu İran? Hadi onu geçtik. 9 tane Müslüman ülke var Samet Bey. 26 tane Hristiyan ülke var ve bu ülkelerin hepsi bu sorunu ortaya çıkmasına, yani Orta Doğu'daki İsrail sorununun ortaya çıkmasının sebep sorun ortaya çıkmasına neden olan ülkeler. İşte İngiltere, biliyoruz 1948'de neler yaptığını. ABD, Almanya, bütün bunları saymamıza gerek yok. Onlar şimdi sorunu ortaya çıkaranlar ve sorunu destekleyenler çözümü bulabilirler mi? Çözüme ulaşabilirler mi? İmkansız. O zaman bir de denge de yok yani şimdi. Hadi bir oylama yapacaksınız. Japonya'nın ne işi var orada? Tam uzaktan geliyor. Çünkü Japonya neden orada biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin bir payandası olarak hareket ediyor Asya Pasifik politikalarında. Asya Pasifik politikalarını yürütebilmek işte orada. Japonya geçen yıl Madrid'de yapılan NATO Liderler Zirvesi'ne katıldı. NATO nedir? Bir Atlantik Paktı'dır. Pasifik'teki bir üyenin, bir ülkenin ne işi var Atlantik'te? İşte bakın bütün toplantıları bu şekilde müdahale. Büyük ülke diyebilirsiniz. Ama o zaman neden Çin yok? Hadi soralım. Neden Çin yok?
Bu da aklımıza geliyor o zaman. O da Pasifik'teki bir ülke. Dolayısıyla böyle bir toplantı var, barış zirvesi var ve bu barış zirvesinde sadece konuşuldu. Ama orada çok değerli açıklamalar yapıldı. Bunu da belirtmek lazım İslam ülkeleri tarafından. O da bu Filistinli mültecilerin Mısır'a kabul edilmemesi konusunda her ülke bu konuda hemfikir İslam ülkeleri. Çünkü bunun sebebi mültecileri kabul etmeme bağlamında değil. Yani Gazze bölgesinin boşaltılmaması için önemli. Yani Mısır da onu diyor. Ürdün de onu diyor. Diğer ülkeler de onu diyor. Eğer bu bölge boşaltılırsa bu bölge İsrail, Filistin'in o bölgedeki tek böyle sınırları belli olan toprağı. Burası Filistin burayı boşalttığı andan itibaren de o toprak da kalmayacak. İsrail orayı da işgal edecek. En kısa sürede bu yıktığı binaların yerine yenilerini yaparak adına yerleşimci dediği işgalcileri getirip yerleştirecek oraya. Yani bunun için istemiyorlar.
Peki hocam, ikinci bir seçenek de şöyle olabilir mi acaba? Mısır tarafına gelse oradaki göçmenler, yani Gazze'liler oraya gelseler, orada onlar için bir yer kurulsa, tekrar Gazze'ye geri gidebilmek için bir misilleme yaparlarsa Mısır sınırından, İsrail'de Mısır sınırına bir saldırı düzenlerse belki Mısır'la da İsrail arasında bir çatışma çıkar korkusu da var mı acaba? Bu göçün engellenmesi.
Ya tabii o da olabilir. Yani o da olabilir ama o tabii sonraki aşama. Ama esas olan buradaki Gazze'deki İsrail nüfusu tutabilmek. Çünkü bunu biliyoruz. Bakınız Batı Şeria diyoruz. Şimdi Filistin elinde iki tane toprak var. Biri Gazze, biri Batı Şeria. O meşhur haritamızda Batı Şeria'da hiç ben Filistin toprağı göremiyorum. Karınca yuvası haline gelmiş parça parça. Hiç orada bir yer kalmamış. İşte yani her gün oraları operasyon düzenleniyor. Her gün oradaki Filistinlerin evlerini işgal ediliyor. Yerlerinden uzaklaştırılıyor Filistinler. Dolayısıyla aynısı Gazze'de de yaşanabilir. Tek böyle bir bütün halinde kalan Filistin toprağı Gazze. Bunun korunabilmesi lazım. Bunun korunabilmesi için de oradaki Filistin halkının orada bulunabilmesi için de bir an önce bu savaşın durması lazım. İşte bu açıklamalar aslında doğru ama savaş nasıl duracak? Çatışma nasıl duracak? Halen daha kendisini Yahudi olarak belirten ABD Dışişleri Bakanı ve ben Siyonistim diyen ABD Başkanı bu savaşın birinci destekleyicisi olarak bunu körüklüyorlar. Siz verdiğiniz rakam 14 milyar dolardı herhalde ya da 17 milyar dolar bir paket.
14 milyar dolar.
Evet, 14 milyar dolarlık bir paket burada sunuyor ve bu paketin hepsi de silah, malzeme, silah yönelik. Ve bakın diyor ki ABD bu sana açtığım krediyle, yardımla diyor, sen benden silah alacaksın. Silahı kimden alıyor? ABD devleti silah mı üretiyor? Hayır, orada silah sanayi var ki ama devletin değil, hep özel teşebbüslerin. Onlar kim? Onların da hepsinin sahibi Yahudiler. Yani şimdi küresel sermaye dediğimiz olay bu. Küresel sermaye kazanıyor burada Samet Bey. Bütün savaşlarda kazandığı gibi küresel sermaye burada gene cebini doldururken orada masum insanlar oluyor bütün her şey. Yani şu anda bizi belki de bütün televizyon programlarında konuştuğumuz anlarda şu anda bile orada bombalamalar yapılıyor. İnsanlar can veriyor. Çocuklar can veriyor. Yanıyorlar, kavruluyorlar. İnsanlar susuzluktan ölecek belki de. Yani dolayısıyla bunlar hiç orada bir dram yaşanıyor ve bunu sadece seyrediyor Batı.
Ne yazık ki sizin de dediğiniz gibi ne yazık ki büyük bir dram yaşanıyor. Yönetmenim de ekranın ortasında o görüntüleri, yapılan bombardımanları gösteriyor. Gördüğünüz gibi sivil yerleşim alanının olduğunu anlamakta hiç zor olmayan yerlerde insanların bombardıman sonrası nasıl canlarını kurtarmak için enkaz altından çalıştığını görüyoruz. Hocam, Birleşmiş Milletler raportörleri İsrail'in Filistin'deki hastane ve okulları bombalamasını insanlığa karşı suç olarak nitelendirdi. Filistinlilere yönelik soykırımın önlenmesi çağrısında bulundu Birleşmiş Milletler. Bu çağrıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani söylerken bile çoğu zaman dilimize zor olan soykırım kelimesi artık soykırım yapılıyor ve bunun önlenmesi gerektiği dile getiriliyor. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de söylediniz, canlı yayınlarla 24 saat ekranlara getiriyoruz. Bir soykırım var ya da soykırım olarak nitelendiriyor birçok kuruluş. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet Samet Bey, tabii ki bu bir soykırım. Soykırımın tanımından da hareket ettiğimizde bunun açık net bir şekilde bu tanıma uyduğunu görüyorsunuz. Ve Birleşmiş Milletler'in raportörlerinin yazmış oldukları raporlarda bunun belirtilmesi de oldukça önemli. Kayda geçmiştir. Bu daha ileriki dönemlerde mutlaka burada bu soykırıma neden olan o insanlıktan nasibini almamış yöneticilerin mutlaka yargılanmasının önünü açacaktır. Bunun için büyük bir delildir bu raportörlerin yazmış oldukları kelimeler. Yani bu açıdan çok önemli. Çünkü eninde sonunda kendileri bu dünyada olmasa bile, gıyaplarında bile olsa ben bu sorumluların yargılanacağını ve cezalarını alacağını düşünüyorum. Ama inşallah kendileri bu dünyayı terk etmeden önce bunun sonucu olur. Bunlar yargılanırlar, hesabını verirler mahkemelerin önünde. Artık ne diyelim, artık bir tek bir sığınacağımız nokta o. Ama şunu da belirtmek lazım. Bakınız, şimdi buradaki her gün yapmış olduğu bombalamayı Ne için yapıyor bunlar? İlk çatışmaların başladığı gün terörist ilan etmişti Samet Bey bunları. Bütün ülke, İsrail ve ABD. İşte ABD Başkanı dün yapmış olduğu açıklamada ulusal güvenlik için yardım bütçeden ek bütçe talep etti mecliste, kongrede. Bakın ulusal güvenlik dedi, terörist dedi. Daha öncesinde demokrasi götürüyoruz biz dedi. Rusya'yı da kastetti, Ukrayna demokrasilere saldırıyor dedi. Yani bu üç sihirli kelimeyi kullanıyor. Demokrasi götürmek, terörizmle mücadele, ulusal güvenlik için yapıyor. Şimdi ABD'nin buradaki ulusal güvenlikle alakası nedir? Onu ben bir türlü aklım almıyor. ABD'nin yine Türkiye'nin güneyindeki görev gücünü uzatırken, Türkiye'nin Güney Suriye'deki görev gücünün süresini uzatırken ulusal güvenlik dedi. Ne işin var senin orada? Ve senin oradaki tehdit ulusal güvenliği nasıl tehdit ediyor oradaki olaylar? Şimdi bütün bunlara baktığımızda bir terörle mücadele kavramı var ve terörle mücadele adına bu insanlık dışı dramı ve soykırımı yapıyorlar. Madem terörle mücadele ediyorsun, bakınız madem evet hadi diyelim ki terörle mücadele kabul ettik, etmiyoruz ama öyle diyelim. O zaman lütfen, lütfen gelsinler ve Türkiye'nin terörle mücadelesini örnek alsınlar. Bakınız Türkiye 10 yıllardır terörle mücadele ediyor. Türkiye'nin terörle mücadelesinde bir tane sivilin kanı, çocuğun ve kadının kanı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde yoktur.
Evet.
Türk siyasilerin elinde yoktur. Yönetici kadrosunun elinde yoktur. Bugün ABD'nin Suriye'nin güneyinde koruyup kolladığı PKK, YPG'ye biz hassas operasyonlar düzenliyoruz Milli İstihbarat Teşkilatı ve onun dibinde vurduğumuz teröristleri vururken onlara zarar vermiyoruz Samet Bey.
Evet hocam. Evet.
Gelsinler bizim Türkiye ile olan terörle mücadele örnek alsınlar.
Evet hocam.
İnsanlık dramına son versin.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Sayın Ali Fuat Gökçe'yi ağırladık. İsrail-Filistin arasındaki durumu değerlendirdik. Çok teşekkürler hocam. Umarız bir ateşkesle önümüzdeki dakikalarda ateşkes haberi gelir. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İsrail, Filistin halkı için iyi bir gün diliyorum.
Evet.
Orada kanın akmadığı bir gün diliyorum ben.
Teşekkürler hocam. Devam edelim. Nükleer silah kadar tehlikeli ve ölümcül beyaz fosfor bombası İnsan Hakları Örgütü'nün İsrail'deki Gazze'deki